Hatırlarsanız daha öncesinde Atatürk'ün Avustralya Sydney'deki büstünü gösterip size bu sözlerden bahsetmiştim. Bir önceki postumda bulabilirsiniz. Şimdi bunun hikayesini anlatmaya geldim. Arkadaşlar, Anzak Avustralyalı ve Yeni Zelandalı askerlere verilen bir isim. Atatürk'ün analara yazdığı bu duygusal mektuptan e, Anzakların bizim dostumuz, ittifakımız olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aslında onlar Birleşik Krallığın emriyle gelen İtilaf devletleriydi ve bizimle savaşmaya gelmişlerdi. Gemilere atlayarak gelip Türkleri gerçekten kafalarında canavarmış gibi canlandıran bu askerlerin yanında yiyecek sadece kuru gıdaları vardı. Türk cephelerinden ise buram buram ekmek kokuları geliyordu burunlarına ve bu iki cephe arasında gerçekten sadece yüz metre vardı ve karşılıklı dizilip birbirlerine ateş ediyorlardı. Kokulara daha fazla dayanamayan Anzak askerleri Türk cephesine kurabiye yolladılar ve karşılığında onlardan ekmek atıldı.